Türk Kızılay Bursa Toplum Merkezi'nden herkese merhaba.
Merhaba.
Covid-19 salgınının günlük hayatımıza etkileri nedeniyle gün içerisinde kendimizi gergin ve kaygılı hissedebiliriz. Biraz rahatlamaya ihtiyacınız olduğunu hissedince bu videomuzdan yararlanabilirsiniz. Panik ve endişenin azalmasına, ruhsal durumun iyileşmesine ve uyumanın kolaylaşmasına yardımcı olan diyafram nefes egzersizini hep birlikte deneyelim. Omuzlar ve sırtınız dik bir şekilde oturun. Ağız kapalı, dilinizin ucunu en ön iki dişin hemen arkasına ve hafifçe üst damağınıza değdirin. İsterseniz gözlerinizi kapatabilir veya tek bir noktaya odaklanabilirsiniz. Bir elinizi göğsünüze, diğer elinizi ise karnınızın üzerine koyun. Burnunuzdan ihtiyacınız kadar nefes alıp ağzınızdan yavaşça vermeye başlayın. Nefes alışverişlerinizde karın hareketlerinizi elinizin hareketiyle gözlemleyin. Nefes alırken karnınız dışarı doğru genişlerken, nefes verdiğiniz sırada yine karnınız içe doğru çekilmelidir. Karın kaslarınızın bu gelgit süreçleri diyafram kasınızın aktif çalıştığının belirtisidir. Sadece göğsünüz inip çıkıyorsa diyafram kasınız çalışmıyor demektir. Nefes verirken ciğerlerinizdeki son hava zerresi çıkana kadar aldığınız tüm nefesi boşaltmalısınız. İçinizde hiç hava kalmadığından emin olduktan sonra tekrar nefes alabilirsiniz. Nefes egzersizlerinin sırrı nefes verme süresinde saklıdır. Bu da aldığımız nefesin mümkün olduğu kadar yavaş verilmesiyle mümkündür. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça nefesini ver. Bu basit egzersizi sabah akşam 5-10 dakika uygulayabilirsiniz.